Evet, bu tabletle, bu hesapla yani. İlk videom. Şöyle tek hesaplaşmada, tamam. Şöyle. Hem sesim daha net duyuluyor, daha güzel oluyor. Neden? Çünkü bu sefer program kullanmıyorum. Gerçek şeyden oynuyorum. Yani gerçek çekiciden. Bu hesapla daha çok video gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Hadi bakalım. Ih. Bırak, bırak. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Evet. <laughs> Daha nerede hemen hemen iki dakika falan oldu. Bu bu hesabı gösterili. Ben çok bekletmedim. Evet, çok bekletmek istemedim. Böyle o iki bin yüz ne? Çok iyi. Ay biraz sesi fazlaymış ya. Şöyle. Şöyle daha iyi. Gelir misin? Colt. Colt. Colt, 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 Colt. Hadi be. Ama bu sefer çok şey yaptım. Evet. Ee, şöyle. Çıkış dedim. Artı bir. Çok iyi. Yani ben artı alacağımı bile düşünmüyordum. O kadar diyeyim. Evet, on altıda şey aldık. Evet, jeton. Evet. Görevlere bakayım ben. Şöyle. Ee, orada bu iki şu anda şu anda bildiğiniz iki, benim daha bir hesabım daha var da onu birkaç şey sonra, gün hafta sonra falan göstereceğim. Ee, bu arada bu iki hesapta e, benim büyük hesabımda bu hesapta Supercell I D'ye bağlı. Yani telefonlara bir şey olursa geri girebilirim. Evet. Şöyle böyle Bibi seçeyim ben. Bu arada böyle mi daha iyi? Şöyle mi daha iyi? Bakalım. Böyle daha iyi, evet. Şöyle. Maça başladım. Bibi ile tek hesaplaşmada hangi harita bakmadım.
Somebody order a knuckle sandwich?
Evet. Gel buraya Rico. Ya azıcık kasıyor bu hesap. Çünkü tablet çok yüklü değil ama tabletin eskiliğinden yani. Ya ben doğduğum yıl vardı ya. Babam neredeyse baya ben doğduğumda almıştı. iki yaşında falandım. <laughs> Evet, biraz saçma. Ih. Bir de büyük ekran ya, parmaklarım kapatmıyor. Belki kapatıyordur şu anda. E, şöyle tutacağa koydum telefonu. Öne de tableti koydum, öyle yapıyorum. Elimde tutuyordum. Bu haber haberi haber çekerken elimde tutuyordum. Telefon tutacağını getirdim. Şimdi onunla tutuyorum. Bir elim, iki elimle de oynuyorum. Evet Berat. Beni öldürdün, beni yumrukladın Berat. Atladın üstüme, ezdin beni. Ne alacak şimdi?
<laughs> Ne olacak? Artı bir aldım yine. Bu artı bir şeyi nereden çıktı? Bu artı bir de artı bir yani. Hep artı bir alıyorum. Yani artı biri severim ama. Eksi yemek yerine artı veriyor ya. O çok güzel oluyor. Ama kupa nasıl? Evet. Bu hesap çok şanslı. Kupaya bak. Kare, yani nerede hemen hemen üç destansı var. İki tane gizemli var. Cini var. Mortis falan var. Evet. Bu elde şey atayım. Tek hesaplaşma. Bir el daha atayım. Evet. Panter. Panter, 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 panter. Panter, panter. Panter miydi adın? Jesse işte. Heh, pantermiş hakikaten. Öyle. Ee, azıcık koruma alıyor ama olsun. Bu arada ben neden bu sandalyede oturuyorum ya? Hani masanın oradayım yani. Koltukta falan değilim. Masada yapıyorum bunu. Başka nerede olacaktı? Uzayda mı olacaktı? Yani yani başka masadan, bir sandalyeden başka çeken var mıdır yani koltukta falan. Yatakta olur bak. Ama o zaman e, e, şey olur. Şey kullanmamla bir program kullanmam lazım olur. O da sıkıntı. Evet. Iıı, öleceğim. Cini öldürme beni. E, Cini benim ama adı Cini. <laughs> Evet, azıcık garip olmuş. Iy, öleceğim. Kolum ağrıyor ya. Ya sen billahi ne artistlik yapıyorsun ya. Tamam da bu soru beni yener. Bu artistlik yapmıyor. Allah, bela geliyor. Hakikaten bela geliyor. Ama ona gitti bela. Adı belaydı da hakikaten o yüzden bela dedim. Iy. Aa, öleceğim. Öleceğim. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Aa, bu bela. Öldüm ya. Bekle, ben diğer koltuğa geçeyim. Ay. Telefon düştü, pardon. Uf, bekle. Telefonu ben bir ayarlayayım. üç kupa aldım işte. Bekle ayarlayayım ben. Şöyle tipimi... Ya ben tipimi azıcık da şey olduktan sonra göstereceğim. Ama tamamen sizi eğlendirmek. Zaten çok az kişi izliyor. Onları da eğlendiriyorsam ne mutlu bana. Abone için gelmedik buraya biz. Like için gelmedik. Biz sizi eğlen... izleyenleri eğlendirmek için geldik yani. Bekle ben şu koltuğa geçeyim ya. Bekleyin. Hatta videoyu durdurayım. Evet, geçtim. Şöyle. İyi görüyorsunuzdur umarım. Evet, ben Cinni'yle devam edeceğim. Böyle kollarım daha rahat. Öyle daha çok daha rahat video çekebilirim. Çok iyi. Evet.
Bak Leon ikidir Leon çıkıyor. Bana Leon çıkmasın ha. İstemem. Bu kadar kupada bu bile şanstır yani. Ya bir tane hesabım vardı, o da silindi. Bak ne söyleyeyim mi? dokuz yüz kırk beş kupada bir mega kutu açmıştım zaten on ikisinde. Poco bir Leon çıkmış diye yazarak. <laughs> Şansa bak ya. Ama eski bir hesapta yani, eski sürümlerde. Yeni Brawl Pass'in geldiği bir ilk Brawl Pass sezonu olabilir. Bu arada galiba Amber yani Brawl Pass yavaştan yavaştan bitiyor. Neden? Bir yani Brawl Pass'in her geldiği zaman yani karakter geldiği zaman yeni Brawl Pass gelirdi. Hem kromatik gelirdi hem de yeni skin gelirdi başta. Ben bununla team oldum. Çok da güvenmiyorum ama. Hayra. Gerçek hayra değilsin ama biliyorum. Tamam ya, ben de o mevzu yok. İşte öyle yani. Benim şeylerim bunlar. Ya da bir dahaki güncelleme de gelecek. Bir dahaki Brawl Talk'ta gelecek. Onu bilmem ama. Döneyim. Dön dön dön. E bu da bir oyun taktiği yani sonuçta. Kazanmanı kolaylaştırıyor. Onu... <gasps> Oğlum sen onu nasıl kestin? Ha beleş maç. Beleş maç. Ya vallahi beleş maç ya. Beleşçi. dokuz rütbeci. Abi maçta bir maç bir maç bir maçta bekle bekle. Bir maçta ilk dörde girersem ya iki yüz elli jeton falan filan da tamamlanacak kendi. Evet bazen ses sıkıntıları yaşayabiliyorum yani donabiliyor, sesleri karıştırabiliyorum, aynı şeyleri şey yapabiliyorum tekrar, böyle şey diyebiliyorum bir şey diyeceğime. E öyle yani, ben de öyleyim. Aa! Evet bu, bu arada bu hesabı bir an gördüm tekli Brock görünce. Ben bu hesabı tekli Brock almıştım gitmeden önce. İndirime düştüğü zaman. Güzel. İndirim düşmüş müydü? Evet düşmüştü, o zaman almıştım. yirmi dokuz mu ne olmuştu? Bu arada bazen rozet, rozet teklifleri oluyor ya. Şeyden e, elliden kırk dokuza düşürüyorlar ya, mükemmel fırsat ya. Onu kaçıran da ne bileyim. Vallahi ya. O mükemmel fırsat. Ya deli miyim neyim Allah aşkına. Supercell şöyle teklifler yapma. Bir elmasın lafını kim yapacak? Oyunun başında, Brawl Pass'in başında veriyor zaten. Bir elmasın lafını yapıyoruz şurada desene. Among Us istiyor musunuz? Tamam. İstiyorsanız yorumlara yazın.
<laughs> En kolay yöntem ya. Carl beni kesin Carl. Kazmaladın beni. Ben maden miyim? Brock maden mi? Onu söyle. Brock diye bir maden var mı? Aynı söyle bana. Evet, birazdan zaten videoyu bitireceğim. Kaç olamamış göremiyorum. dokuz dokuz dakika mı olmuş ya? Yani dokuz dakika olmuş. Evet. Tebli Brock dans ederek ben de dansını bitirecek zaten birazdan. Ve o dansını bitiriyor ve ben de videoyu bitiriyorum. Bitireceğim zaten. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Ve ve V'si yok işte, öyle uzatmak için dedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ve görüşürüz. Bay bay.